Ankara'da dün gece Gezi Parkı protestolarında ilginç görüntüler yaşandı. Eylemciler arasından ayrılan iki vatandaş polislerin üzerine doğru yürüdü. Ellerini havaya kaldıran ve birisinde şemsiye olduğu görülen iki kişinin üzerine bu sırada tomalardan tazyikli su sıkıldı. Eylemcilerden birisi yere yatarak tomanın eylemci grubun üzerine gitmesine engel olmaya çalıştı. Bir diğer olaysa Kennedy Caddesi'nde yaşandı. Kızılay'daki polis müdahalesinin ardından ara sokaklara dağılan eylemciler ilerleyen saatlerde Kennedy Caddesi'nde toplanarak yolu trafiğe kapattı. Atatürk Bulvarı üzerine çıkmamaları konusunda uyarılan grup polise taş ve şişelerle saldırdı. Bunun üzerine tomalar tazyikli suyla gruba müdahale etti. Bu sırada bir eylemcinin polise hortumla su tutması ise ilginç görüntülerin yaşanmasına neden oldu.